Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, bu videoda gündüz oynanacak olan, daha erken saatte oynanacak olan e, N B A maç tahminlerine karşınızdayız. beş Mart, yani bugün oynanacak olan yirmi üç, beş Mart yirmi üç tarihli e, gündüz videosu olarak belirtebilirsiniz. E, yani üç maç var e, bugün oynanacak olan gündüz versiyonda, sonra gece videosuna, gece maçlarıyla ilgili de video gelecek arkadaşlar. Orada daha fazla maç var. Orada da tahminlerimizi size vermeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bu video kısa bir video olacak. Hızlı bir şekilde vermeye çalışacağız. Notlarınızı da hazırlayın. Notlarınızı tutun. Hemen yazılarınızı yazın, kaydedin. Ondan sonra tabii ki elinizden geldiği kadar kendi kararlarınızla kullanabilirsiniz. Ee, bu maçlara başlamadan önce dünkü maçlarda beş Mart videosu yine gece verdiğimiz maçlarda kısa videoda dörtte iki tutturduk. Son toplarla Milwaukee ve Sacramento maçlarını kaybettiler. Yani onlar gelmemiş oldu, diğerleri geldi. Daha detaylı bilgi isterseniz dünkü videoyu izleyebilirsiniz, beş Mart gece videosunu. Şimdi hızlı bir şekilde başlıyoruz. Çok güzel bir maçla. Bugünkü videoya gündüz versiyonu oynanacak maçlarla Dallas Phoenix Suns. Yani izlenmesini izlemenizi öneriyorum. Saat on dokuzda başlayacak bu maç. Almanya saatiyle Türkiye saatiyle yirmi bir. Çok güzel bir maç olmasını bekliyorum. Seyir zevki yüksek olacak olan bir maç olacaktır. Tabii ki Kyrie Irving, Kevin Durant'a karşı eski iki takım arkadaşı takaslardan sonra ilk defa karşı karşıya gelecek bu maçla beraber. Artı Doncic, Kevin Durant'a, Devin Booker'a karşı oynayacak. Yani Doncic'li, Kyrie Irving'li Dallas, Devin Booker'lı, DeAndre Ayton'lı, Kevin Durant'lı, Chris Paul'lu Phoenix karşısına çıkacak. Çok güzel bir maç olmasını bekliyorum. Kapışmalı bir maç olmasını bekliyorum. Dallas kendi evinde oynuyor ama işleri biraz zor diye düşünüyorum. Bu maçta zor olacak, zor geçecek. Doncic elinden geldiği kadar e, maç kazandırmaya çalışacak. Kyrie Irving de Kevin Durant karşısında olağanüstü oyun sergilemeye çalışacak. Ama sonuçta burada favorinin ve daha güçlü tarafın ben Phoenix Suns olduğunu düşünüyorum ve Phoenix Suns'ın kazanacağını düşünüyorum. Phoenix Suns'ın galibiyetini size öneriyorum. bir seksen gibi güzel orandan yakalamışken Kevin Durant yavaş yavaş forma girme durumuna geliyor. Bu maçta daha iyi oynamasını da bekliyorum. bir seksen orandan Phoenix Suns'ın galibiyetini alabilirsiniz güçlü bir şekilde arkadaşlar. Luka Doncic otuz iki sayı üstünde atacaktır.
Devin Booker yirmi altı sayı üstünde atacaktır. Bu iki oyuncu üstlere çıkacak. Ekstra olarak bu maçta Kevin Durant'ın da yirmi dört sayı üstüne otuz sayı civarlarına çıkacağını düşünüyorum. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz isteyenler tabii ki. Kevin Durant bu maçta çok daha olağanüstü bir maç çıkarmasını bekliyorum. Bu üç oyuncunun da üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Chicago Bulls Indiana Pacers maçı. Chicago artık kazanmak zorunda Indiana karşısında, son şansları bir şekilde kendini play-in potasına, playoff'lara atabilmek için. Oradaki üçlü Zach LaVine, DeRozan, Vucevic üçlüsü etkili oynamaya başladı. Bu son maçlarda artık kazanma serilerine girip bir şekilde kendilerini oraya atmaları gerekiyor ve bu maçı büyük bir ihtimalle kazanacaklardır. Ama ben Indiana'yı karşıma almak istemiyorum. Indiana'da da Myles Turner, Haliburton ve Buddy Hield, Mathurin gibi e, oyuncular, Duarte gibi oyuncular kaldı. Onların da kadrosu güçlü. Onlar da son şansları, onlar da bir şekilde play-in yapmaya çalışıyorlar gibi gözüküyor. Yani maçları bırakmıyorlar. Yani yenilmek istemiyorlar. Bu maçta da yenme durumları da var. Güçlü bir şekilde. O yüzden bu maçta size önereceğim şey üst almanız. iki yüz yirmi iki üst baremi gelecektir bir şekilde bu maçta. Uzatmaya kalma durumları da var. İki takım da fazla sayı atabilen takımlarsa takımlar. Yani bu maç üste gider. iki yüz yirmi iki sayı üst baremi bir altmış orandan alabilirsiniz. Zach LaVine yirmi beş sayı üstünde atar ve Myles Turner on dokuz sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremini kullanabilirsiniz. Ve geliyoruz e, gecenin güzel maçlarından diğer bölümüne, Los Angeles Lakers Golden State Warriors maçı. Tabii ki Lakers da kazanmak zorunda bir şekilde, onlar da playoff yapabilmek için, play-in yapabilmek için, ama Golden State Warriors'ta durumlar ne, ona bakmalı. Yani bu geceki maçta Golden State Warriors'ta Stephen Curry geri dönülmesi bekleniyor ve geri dönecek gibi söylentiler var. Yani Stephen Curry geri döndüğü zaman Klay Thompson'ın şu anki çok iyi formununla beraber, Jordan Poole'un desteğiyle beraber ve diğer oyuncularla beraber, Lakers tarafında ise Anthony Davis var ama LeBron James'in eksikliği hissedilecek bu maçta. Tabii Lakers kazanmayı zorlayacak kendi evinde oynayacağı bu maçta ama Golden State Warriors karşısında bunu yapması biraz zor olacak. Özellikle bu gece ve Stephen Curry'nin dönüşüyle beraber. Burada Golden State Warriors kazanır diyorum. bir kırk beş oranından sağlam olarak Golden State Warriors'a güvenebilirsiniz. Onlar da son dönemde takım olarak formdalar. Kazanma serilerine girdiler ve üstlere çıkmaya devam ediyorlar. Lakers da kazanmak isteyecek ama işleri bu maçta zor olacak. bir kırk beş orandan Golden State Warriors'ın galibiyetini alabilirsiniz.
Anthony Davis yirmi sekiz sayı üstünde atacak ve Stephen Curry dönüşüyle birlikte yirmi beş sayı üstünde atacak. Üçlükleri sallamasını bekliyorum. Daha ilk maçtan, daha bu maçtan geri dönüşünün sinyalini verecektir. O da yirmi beş sayı üstünde atacaktır. Tabii ki son dönemde formda olan Klay Thompson da yirmi iki sayı üstünde atar. İsteyen Klay Thompson'ın da yirmi iki sayı üst baremini kullanabilir. Bunlar üç maçtı sadece gündüz e, versiyonundan, gündüz oynanacak olan versiyondan arkadaşlar bu üç maçın tahminiyle karşınızdaydık. Bu üç maçın öne çıkarttığım ikilisi şöyle olacak. Dallas Phoenix Suns, Phoenix bir seksen orandan kazanır ve Lakers Golden State Warriors, Golden State Warriors bir kırk beş orandan kazanır. İsterseniz bu maçları tek tek de değerlendirebilirsiniz. Saat baremleri uygun. İsterseniz kombin de yapabilirsiniz arkadaşlar. Karar sizindir. Ee, son kararı size bırakıyorum. Oyuncu üst baremlerinde gelince oyuncu üst baremlerinde Luka Doncic otuz iki sayı üstünde atar. Kevin Durant dediğim gibi yirmi dört sayı üstünde atar ve Anthony Davis yirmi sekiz sayı üstünde atar. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum arkadaşlar. Ee, Dallas Phoenix maçından Doncic ile Kevin Durant'ı öne çıkartıyorum. İsteyen Devin Booker'ı da kullanabilir buradan. Ve Lakers Golden State Warriors'tan mecburi Anthony Davis fazla sayı atmak zorunda. Maçı kazandırmak için bir şekilde Anthony Davis de yirmi sekiz sayı üstünde atacaktır. Onu da kullanabilirsiniz. Bu üçlüyü kupon olarak kullanırsanız yine beş gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz ve iyi bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. Tabii ki isteyen için e, ikili de yapabilir, isteyen üçlü de yapabilir, dörtlü de yapabilir. Karar, son karar her zaman sizindir. Bizim söylediklerimiz tahmin ve öneri niteliğindedir arkadaşlar. Son kararı kendi düşüncenizle ekleyin. O zaman çok daha iyi bir şekilde, tatlı bir şekilde kazanırsınız. Bu videomuz da böyleydi. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar diliyorum. Gece versiyonu, gece maçları için de videoyu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında herhangi bir maçlarla ilgili soru sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar hepsini cevaplamaya çalışıyoruz. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.